Anayasa Mahkemesi karar verdi ve bununla ilgili olarak hı hı. ihlal kararı verdi sonuçta. Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcıdır. Hı hı.
Yerel mahkemenin Enis Berberoğlu ile ilgili verdiği karar gündemde. Meclis Başkanı Mustafa Şentop da Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyulmasını işaret etti. Berberoğlu'nun vekilliği ile ilgili mahkeme sürecinin mahkeme kararı sonrası gündeme gelebileceğine dikkat çekti.
Eleştirilebilecek yönleri var. Hı hı. Usul ve süreç bakımından var. O kadar uzun sürmesi kararın, işte ilk derece mahkemesine mi gönderilmeliydi tartışmaları falan, bunlar yapılabilir. Anayasa Mahkemesi'nin kararı da aynı Yargıtay'ın kararı gibi bir karar ve bu karar da bağlayıcı bir karardır. Dolayısıyla bu karara gerek anayasa gerekse Anayasa Mahkemesi Kuruluş ve Yargılama Usulleri Kanunu'na göre muhatapların uyması gerekir.
Enis Berberoğlu'nun hakkının çiğnenmesi meselesi değildir. Devlet bütünlüğünün yok sayılmasıdır. Bu bir devlet krizidir. Eğer Anayasa Mahkemesi bir kararı vermişse diğer mahkemeler buna uymak zorundadır. Hatta sadece mahkemeler değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün organları buna uymak zorundadır.
C H P'den yapılan açıklamalarda ise mahkemelerin Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyması istendi. M H P'den Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız ise yerel mahkemenin de Anayasa Mahkemesi'nin de anayasaya aykırı karar verdiğini söyledi. Anayasa Mahkemesi'nin dokunulmazlığın istisnasını yeniden yorumladığını belirtti. Kendisi adeta pozitif kanun koyucuya dönüşmüştür dedi.